Sarayköyspor nasıldı?
Gayet güzeldi. Ben siz de hoş geldiniz. Hep beraber güzel bir maç e, izledik. Tabii rahat bir skor, e, e, farklı bir skor aldık. Tabii bu skoru bekliyorduk. Kağıt üzerinde de zaten Sarayköyspor bu maçta favoriydi. Fakat e, hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor. Fakat futbolcularımız ilk yarıda e, ve ilk dakikalarda bu isteklerini ve arzularını ortaya koydular. E, ilk yarıda e, net bir skor iki sıfırla kapattık. İkinci yarıda attığımız üçüncü golü de rahatladık. E, seyircimiz güzel bir maç izledi. üç puan zaten bekliyorduk. E, ben inşallah Zeytinköy Spor da kardeş takımımız. Denizli'nin bir takımı. Genç bir e, ekip. Ben onları tebrik ediyorum. Sahada gösterdikleri e, mücadele, azim e, bence çocuklar için çok manidar ve değerli. E, evet. Yanıma da <laughs> kaptanlarımız geldi. Mehmet Emin ve Abdullah'ı tekrar tebrik ediyoruz.
Ben futbolcularımızı kutluyorum. E, teknik heyetimizi kutluyorum. Mücadele veren, maç esnasında sahaya giren e, gençlerimiz oldu. Onlar da kendilerini gösterme imkanı buldular. Hocamız değerli bir vakit verdi onlara. İnşallah önümüzdeki maçlarda onlar da ısınarak inşallah e, kadroda yer bulacaklardır. E, tabii ki burada en büyük teşekkürü de e, cefakar ve vefakar taraftarlarımız, seyircilerimiz, Sarayköy hemşehrilerimiz, spor sever halkımız. Özellikle gördüğünüz gibi genç çocuklarımız, kızlarımız, evlatlarımız, hanımefendiler hepsi e, hep beraber takımımızı bir düğün havasında, bir bayram havasında desteklemeye gelmişler. Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki maçlarımıza da e, aynısını bekliyoruz. Takımımız galip geldikçe inşallah onlar da e, desteklemeye devam edecekler. E, ama destek e, her zaman lazım. Zor zamanda lazım. E, her zaman bekliyoruz onları. Ben güzel bir gün, üç puan. E, yukarıda e, takip, tabii maç sonuçlarını tam alamadım ama inşallah yukarı doğru yaklaşacağız. Sarayköyspor azimle, gayretle inşallah hak ettiği yerde, en üstlerde olacak. E, ben tekrar e, futbolcularımızı, teknik heyetimizi, hocamızı, e, yönetim kurulumuzu ve bizi hiç yalnız bırakmayan cefakar ve vefakar Sarayköylü hemşehrilerimizi, spor severlerimizi, taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bugünkü, eee, maçı nasıl buldunuz?
Bugünkü maçımız tabii ki bizim için önemliydi. Çünkü e, yerel şeyde e, kendi ilimizde derbi niteliğinde bir maçtı. Rakibimizi altı, altta bırakmak için galibiyet bizi çok sevindirdi. Galip gelmemiz çok önemliydi. Kendi sahamız önünde, kendi sahamızda taraftarımızın önünde galip gelmemiz iyiydi. İyi de oyun vardı. Biz de en azından bütün e, gençlerimizi de görme şansı bulduk. Bütün herkesi görme şansı bulduk. O yönden de mutluluk verdi bizim için. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzde de e, önümüzdeki haftada deplasmana gidiyoruz. O maçtan da galip gelip yavaş yavaş yukarılara, hak ettiğimiz yerlere çıkmak istiyoruz.
Peki beklediğiniz bir skor muydu üç üç sıfır?
Yani be, skor anlamında beklediğimizi bilemeyiz ama e, şimdi daha çok pozisyona girdik. Daha fazla da atabilirdik. E, ama nitekim gollerimiz kaçtı. E, skor da oyun da bizi e, memnun etti bu hafta.
Tamamdır. Eee, peki, eee, sizlerle de görüşelim efendim. Eee, çok fazla böyle, eee, yaralanmalar oldu. Çok fazla, eee, takımda değişiklikler oldu. Onlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Arkadaşın da başı şişmiş şöyle bir bakıldığı zaman. Sizler yaralandınız mı o, o anlarda?
Yok, bizi böyle bir sorunumuz olmadı ama futbolun içerisinde sakatlık illa oluyor.
Çok, evet, çok oldu.
Ee, bunun elimiz olmayan bir şey. Ee, ne kadar korursak koruyalım, istersek isteyelim, istemeden bazı şeyler olabiliyor. Bunun için yapacak bir şeyimiz yok.
Peki karşı, eee, takımla ilgili neler düşünüyorsunuz ya da istediğiniz gibi bir, eee, maç mıydı?
Ee, şöyle söyleyeyim, illa ki kimse burada geldiğinde yenilmeye veya mağlup olmaya gelmez. Ee, biz onlardan iyi bir takımımız olduğumuzu sahada da oynadığımız futbolla gösterdik. Genç takımdı. Biz onlardan daha tecrübeliydik. Bunu da sahada oynadığımız futbolla taraftarımızı birleştirerek hakkımızda üç puanı üç golle aldık.
Peki bir de size soralım Abdullah Bey, sizler, eee, bu maçla ilgili tam olarak beklentiniz neydi de ne buldunuz? Öyle söyleyelim.
Ya aslında maça e, beklediğimiz gibi başladı maç. Rakibimiz biraz daha genç, tecrübesiz takımdı. Bizim kendi tecrübemizi sahaya yansıtmamız lazımdı. Biz de yansıttığımızı düşünüyorum. İlk, ilk yarıda bulduğumuz iki golle biraz rahatladık. E, ikinci yarı değişikliklerle üç sıfır oldu. Ondan sonra hoca biraz daha bizim de gençleri oyuna soktu. Maç dengelenmeye başladı gibi oldu. Ama istediğimiz skoru aldık. Yani bizim için önemli olan gol yememekti. Gol yemedik. üç sıfır beklediğimiz bir sonuç muydu? Beklediğimiz bir sonuçtu. Belki daha fazla olabilirdi. Ama değerlendiremedik. Yani mutluyuz. Artık bu maç geride kaldı. Önümüzdeki hafta Bucak maçı var. Deplasmana gideceğiz. Onun hazırlıklarına yarından itibaren başlayacağız.
Hasan Bey merhabalar ilk öncelikle.
Merhaba.
Eee, şimdi Sa- Sarayköyspor ve Zeytinköyspor bir karşılaşmada bulundular. Eee, bu maçla ilgili, bugün yapılan maçla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Eee, beklediğiniz gibi bir skor muydu? Eee, maçla ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum.
Tabii şimdi e, her şeyden önce hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. E, güzel maçtı. Hava güzeldi, saha güzeldi. Tabii biraz daha rakibimiz bizim biraz daha bir tık bizden aşağı olduğundan dolayı doğru onlar da e, kendi imkanlarıyla, kendi çocuklarıyla oynuyorlar. Bizler de zamanla mesela biraz daha iyi bir skor yakalamak istiyorduk. Biraz daha iyi çocuklarımıza şans verdik.
Hı hı.
Altyapıdan gelen genç çocuklarımızı yetiştirmek istedik. Onlara biraz şans vermek istemiştik. Güzel maçtı. Rakibimizin puanı yoktu tabii ama bizim e, onlarla aramızda rekabet var.
Hı hı.
Bir e, a, e, şu anda en altta, ligde en altta olması hiç önemli değil. Denizli olarak biz üç takım varız mesela. Sarayköy, Serinhisar, Bağbaşı, Zeytinköy Spor var olarak. E, ligde bizler mesela <clears throat> onları rakip olarak görmek zorundayız kendimizi. E, bugünkü maç güzeldi, taraftar güzeldi, saha güzeldi. Galip geldiğimiz için çok sevinçliyiz, mutluyuz, iyi.
Oyuncularınız hakkında, eee, neler düşünüyorsunuz? Peki bugünkü performansları iyi, iyi miydi?
İyi şimdi tabii e, maçtan maça her maç kendine göre bir performans yapar. Yani geçen hafta farklı bir performans, bu hafta farklı performans. Güzeldi yani, her şeyimiz güzel. Kenetlenmek lazım. Başka Sarayköyspor yok.
Peki son bir sorum daha olacak. Önceki maçlara, yani geç, geçtiğimiz zamanlarda yapılan maçlara göre bu maç daha mı heyecanlıydı yoksa daha mı az, eee, durgun geçti?
Tabii şimdi e, sakatlıklarımız da var. Maçta kadroda eksikliklerimiz var.
Evet.
Ondan dolayı düşündürülen bizi düşündürüyor. Tabii üç dört tane yeni takviye arkadaşlarımız geldi. Sakatlık cezalı olan arkadaşlarımız vardı. İsmail Baydın arkadaşımız var. Yeni aramıza katıldı. İkinci pozisyonda penaltı alan arkadaşımız. Ee, biz gün geçtikçe daha iyi olacağız inşallah. Daha iyi. Tabii şimdi rakibimiz de e, birlikte kalmak istiyor. Genç çocuklar, onları da tebrik ederim. Bağbaşı olarak e, inşallah Denizli biz en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz.